Abicim ben size söyleyeyim. Benim şarkıcılığa yeteneğim var ya. Ben oyunculukta çok kötüyüm abi. Yapamadım ki Kamelya'yı.
Kızım ne alakası var ya? Üf, o değil de herifleri de aradık. Gelin evi alın diye. Şimdi peşimize düşecekler.
Güzel. Yalnız bu Mahmut dayı bayağı zengin biri ha.
Yolunacak kaz ayağımıza geldi hacı. Bana bak, istersen bir ara buluşalım şunlarla.
Bak onu doğru dedin işte. Arayalım. Ee, canım şu Mahmut İnşaat'ı bağlayabilir misin lütfen?
Allah'ıma kitabımı arıyorlar ha. Alo, e, Mahmut İnşaat, e, Kamelya ben.
Ee, Kamelya Hanım merhabalar. Ee, ben bu Alican şirketinden Ali. E, konuşmuştuk sizinle.
Evet Ali Bey, e, düşündünüz mü teklifimizi acaba?
Tabii tabii düşündük, tartıştık, konuştuk. Fakat şimdi bizim size birkaç sorumuz olacak. Bu Mahmut İnşaat ne zaman kuruldu acaba? Biz adını ilk kez duyduk da.
E, şimdi şöyle yapalım Ali Bey, ben sizi şirketimizin C E O'su e, Mahmut Can'a aktarayım. E, kendisi aynı zamanda e, Mahmut Bey'in oğlu olur. O size güzelce bütün e, projeyi anlatsın. Teşekkürler. Aktarıyorum. Bir saniye hattan ayrılmayın lütfen.
Mahmut İnşaat.
Ali Bey iyi günler.
Ee, iyi günler efendim, iyi günler.
Ben Mahmut İnşaat Grubu'nun sahibi Mahmut Bey'in oğlu Mahmut Can. Şimdi asistanım size bahsetmiştir. Biz sizin şirketinizle ciddi ciddi ilgileniyoruz. Kendisini çok beğendik ve şöyle bir huyumuz var. Huyumuz kurusun ailecek. Biz beğendiğimiz her şeyi satın alırız. Ancak bunlar telefonda tabii konuşulacak detaylar değil. Şöyle yapalım. Biz sizi güzel bir akşam yemeğine davet edelim. Sizi ağırlayalım, güzel bir et yedirelim. Onun üzerine de bütün detayları konuşuruz.
Yemek? Ee, tabii hay hay ne güzel olur. Ne güzel.
Güzel. Biz böyle ailecek açık insanları çok severiz. O zaman asistanım size yeri ve zamanı bildirecektir.
Görüşmek üzere efendim, saygılar.
Hayırlı günler dilerim.
Kız Kamelya. Ka- Çıktın tabii lan.
Yetenekli çıktım oğlum.
Şş, bana bakın. Bu sefer sağlam zengin tezgahı kurmamız lazım ha. Tamam mı? Ayık olacağız, iyi çalışacağız yani.
Mahmut Bey, Hamiyet Hanım hoş geldiniz.
Merci şekerim. Mahmut canım, kurban olduğum ne yapıyorsun?
Anacığım sen role mi girdin kız?
Acayip girdim role. Bu gece Hamiyet'e öttüreceğim, pardon.
Derya, teklifi Ferdi ile siz yapacaksınız. Her şey çantada değil mi?
Evet evet her şey çantada ya. Çok heyecanlı.
Hadi bakalım.
Beyefendi, aman diyeyim. Mahmut Bey yemeğine başlamadan biz ağzımıza bir lokma dahi koymayız. Rica ediyorum.
Sağ ol Necati. Hadi afiyet olsun.
Neco, bana bir buçuk kilo et söylesen kişisel. Tukan diyetindeyim de ben. Hep et yeniyor ya, ekmek yok. Doymak zorlaşıyor tabii.
Garson, hemen bu dolarları al, bu dolarları ve bize bir buçuk kilo et getir. Bülent Ersoy'un yediğinden.
Mahmut Bey, e, biz bugün şöyle bir şirketinizi araştıralım dedik. Ama galiba Türkiye piyasasında yenisiniz, öyle mi?
Çok yeni, çok yeni ama ben oğluma bıraktım. Şirketi o ilgileniyor.
Mahmut canım Amerika'da okudu, geldi aslanlar gibi şirketin başına geçti.
Vur anam bir daha vur be.
Ah! Kurban olurum.
Şimdi beyler, ben size durumu özetleyeyim. Biz ağırlıklı olarak Dubai ve Katar'la iş yapıyoruz. Dubai Prensi ile zaten Katar Prensi benim üniversiteden çok samimi arkadaşım. Bize sormak istiyorsanız gidip onlara sorabilirsiniz. Misal git Dubai Prensi'nin yanına selamun aleyküm de. Sana ilk cevabı ne olacaktır? Heh, sence? Ben sana söyleyeyim. Aleyküm selam olacaktır. İşte bu kadar iyi tanıyoruz onları.
Ee, şirket kaç yıllık acaba?
yirmi altı yıllık. bin dokuz yüz seksen sekizde kuruldu. Yani özel zenginiyiz diyebiliriz, değil mi?
Çıkar, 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 ceketi çıkar. Neco, çıkar.
Mahmut Bey, dilerseniz çöpe atayım.
Yok canım, çıkar o leke, ne olacak?
Atsın, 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 atsın. Ne olacak? Beş bin avroluk cekettir, ne olacak? Çıkar, soğutma. Mahmut.
Oğlum, açsana telefon. Kim arıyor?
Nikola arıyor baba ya.
Hangi Nikol?
Kidman.
Hello aşkım. Ha aşkım, ne yapıyorsun beautiful ha? Ha.
Gerçekten Nicole Kidman var ya.
Gerçekten Nicole Kidman arıyor. Benim Mahmut Can'ın Amerika'dan eski girlfriend'i ama ay nasıl böyle yılan bir kadın çocuğu bırakmadı ya. Böyle bayağı kafeslere
Of Nicole, of. Always fight, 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 trip, trip, trip. Enough ya, enough. My last words. Bir emanet to the God. Hadi, hadi canım. Allah Allah. Yok Jennifer Lopez'le niye kebapçıya gittin? Ne yapacağım ben ya? Neyse, konudan çok saptık arkadaşlar. Buyurun.
Ee, birazcık da işten konuşsak. Ha?
Tabii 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 tabii. Tabii. Oğlum, beylere teklifimizi iletiver.
Teklifimiz yazılı olarak bu dosyada efendim. Dilerseniz e, şartları avukatlarımız karşılıklı olarak konuşabilirler.
Beyler, biz Türkiye pazarına güçlü girmek istiyoruz. Sizin bu alın teri bin yedi yüz seksen dokuz projenizi inceledik, beğendik. Ve ben telefonda ne dedim? Biz beğendiğimiz her şeyi satın alırız dedim. Şimdi mahalledeki bütün tapular elinizde mi?
Tabii tabii. Ee, sadece bir eksiğimiz var. O da e, Nevzadeler diye gerizekalı bir aile vardı.
Hop!
Hop.
Mahmut Bey yanında argo konuşulmasından hiç hoşlanmaz. Ve geri zekalı, zeka geriliğini belirten bir kelimeden daha ziyade argo içermektedir. Rica ediyorum, istirham ediyorum.
Eskort evlatları.
Pardon?
Necati. Bölmeyelim beyler. Sakıp Ağa'nın bana söylediği bir söz var. Devam, devam, devam.
Aynen babamın dediği gibi biz devam edelim. Şimdi bütün bu mahalledeki tapu, şirketiniz ve bıdı bıdısı için oraya bir para yazdık. Şimdi o paraya bir bakın, üstüne konuşalım.
Tabii. Bir saniye. Bu sizce biraz uçuk değil mi?
Babacığım, ben bu soruya bir soruyla karşılık vermek istiyorum. Beyler, sizce Gareth Bale yüz milyon euro eder mi?
Gareth Bale? Etmez.
Heh, etmez. Sence?
Bence de etmez.
Güzel. İşte biz de bu sektörün Real Madrid'iyiz.
Evet. Anlıyorum.
Evet beyler, cevabınız?
Ne dersiniz, yediler mi sizce?
Abi sanki biraz tuhaflar.
Vallahi bunlar öyle az buz çakal değil, ben size söyleyeyim.
Ya arkadaşlar kusura bakmayın ama Tuncer aradığında Nicole Kidman mevzusunu çok abarttınız. Neticede kadına her türlü görünür yani. Abi ne yapayım ben B planına geçeyim mi?
Geç abi geç. Girişine vur. Çak abi çak hadi.
Çak çak çak. Tamam abi.
Hacı, bunlar gerizekalı mı yoksa çok mu akıllı ben çözemedim ha. Ama var ya deli para var bunlarda.
Ya görmüyor musun? Tam leş bir aile. Vurmuşlar Araplardan parayı. Burada göstermelik harcayacaklar belli.
Evet ama ben tam inanamadım. Ne bileyim elimizdeki tapular artı şirket. Bunların verdiğinin anca onda biri eder.
O zaman bir zarf atacağız.
Ağırdan al.
Geliyorlar.
Ay ay. Ee beyler. Artık diyorum kutlasak mı?
Ee, biz birazcık...
Reddedilmeyi hiç sevmem. Yarın bitirelim bu işi.
Sanıyorum oturmaya geldiniz. Mahmut Bey oturmaya gelenlerden hiç hoşlanmaz, sandalyelerini kırar. Lütfen bu dansı lütfedin.
Bravo, bravo, bravo.
Oh, gurtlarımızı döktük değil mi Mahmut?
Güzel oynadın karıcığım. Beyler de maşallah, beyler maşallah, maşallah.
Evet, eğlencemizi de tamamladığımıza göre biz diyoruz ki yarın sizin şu şirkete gelip şu sayım işini yapalım.
Tabii tabii. Biz de hazırlığımızı yaptık zaten.
Hayırlısı be gülüm.
Mahmut Bey, saat kaça randevu almamı istersiniz?
Bir an önce.
Yarın bir an önce.
Ee, ama bakın biz şimdi şöyle düşünüyoruz. Ee, önce yarın biz sizin şirketinizi biz ziyarete gelsek. Ne bileyim orada konuşsak bunları.
Bizim şirketimize gelip.
Tabii olur, tabii olur, tabii olur.
Siz de ağırlanmaya doyamadınız ya. Gelin tabii ya, bize fark etmez.
Neredeydi sizin şirket? İnternette bir adres yazıyor ama.
Orası değişti, orası biraz bize lüks değildi. Lüks bir yer aldık, daha pahalısını oraya geçtik, oraya gelirsiniz.
Ee, Sizin şirketinizde helikopter pisti var mı?
Pist, e, yok, pist yok.
Mahmut Bey rezalet. Şirketlerinde pist yokmuş.
Pis yok mu ulan?
Peki, size helikopterle aldıracaktık, vazgeçtik. Arabayla aldırıyoruz o zaman.
Hayırlısı. Hayırlısı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?